Merhabalar değerli takipçilerimiz, hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan sofralarının vazgeçilmezi olan o mis kokulu yumuşacık pidelerimizin sırrını paylaşacağız. Ege Tat olarak biz yıllardır geleneksel yöntemlerle en lezzetli pideleri hazırlıyoruz. Değerli takipçilerimiz, yine hatırlatmak isteriz ki tüm ürünlerimizde olduğu gibi Ramazan pidemizde de en kaliteli malzemeler ile en iyi ustalığın buluşması sonucu o mükemmel ve yumuşacık meşhur Ramazan pidelerimiz ortaya çıkmaktadır. Pidelerimizde yüksek protein ve besin değerine sahip en kaliteli unlar kullanılmaktadır. Bunun yanı sıra işletmemizde kalorisi düşük ve uzun süre tokluk sağlayan ürünlere ek olarak yine kendi ürettiğimiz özel ekşi mayamız ile tatlandırılmaktadır ekmeklerimiz. Hamur işleme sürecinde genellikle işletmelerde ince kepek tercih edilirken biz özellikle mısır unu ile işleriz. Mısır unu pideye ayrı bir lezzet verirken tırnaklama ve pişirme sürecini kolaylaştırır, zengin bir görsellik ve lezzet katar. Yine ayrı bir ustalık ve özenle hazırladığımız pidenin üzerine sürülen şifa sosunun kıvamı oldukça önemlidir. Çıtırlığı ve parlaklığı için iyi ayarlanmalıdır. Bolca susam ve çörek otu ise pidenin hem besleyiciliğini hem lezzeti açısından da pideyi daha iyi hale getirecektir. Diğer bir detay da tırnaklama yapıldıktan sonra bir süre pide dinlendirilmelidir. Böylece pide piştikten sonra daha puf ve kabarık bir görünüm elde edilir. Küçük küçük tatlar, büyük büyük mutluluklarınız için tüm Ege Tat şubelerimize bekleriz. Teşekkür ederiz.
Ramazanlar. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun efendim. Yine bekleriz.
Teşekkürler.
Hayırlı Ramazanlar efendim.
Hayırlı Ramazanlar.